Kasım Bey galiba Şahin olmuş. Orada bir iyi bilemişler. Ondan sonra işte o, o bir, bir tayfa o, o, o kanaldan gelmişler.
Alo. Abi aşağı tarafta, aşağı kapıdan gireceksin.
Çektim çektim.
Geldin mi?
Çektim.
Bizimkisi de
Ha görüyorum seni. Gel gel.
Şahin.
Bu kapının
Şahin bir subaymış. Asker subaymış Rusya'da. O oradan şey olmuş. Evvela ikiye ayrılmışlar ama sonra Şahin soyadını tercih etmişler. Ali Efendioğlu'na. Rahmet, rahmetli babamla Reşit Efendi kavga ederlerdi, ederlerdi. Yenilirler. Otururlar dizinin üzerine. O da oturur dizinin üzerine.
O şişeyi orada abi.
Söylüyor, o söylüyor, o söylüyor, o söylüyor, o söylüyor.
Şişeyi alsana, şişeyi al. Şişe mi?
En sonunda kızardı, ben, ben de Ali, Ali Efendi olayım. Şey, Reşit Efendi. Ben Ali Efendi olayım. Babam da sen, sen nereye gitsen Şahin olur.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Selam.
Amca nasılsın? İyi misin?
İyiyim amcası, sağ olasın amcası.
Emin abi. İyi hoş geldin.
Şimdi akrabalık böyle tanışılırsa, görüşülürse
Karıştırmış.
o zaman akrabalık olur. Yoksa e, şimdi gitsen nerede bulacaksın o Osmanlı İmparatorluğu devrindeki şecere kayıtlarını? Ağaç diyorlar galiba şecere.
Soy ağacı.
Soy ağacı, şecere, şecere nerede?
Gel abi böyle.
E böyle biz böyle günlerde, mühim günlerde birbirimizi ararsak,
Yani buralar gelmiş.
sorarsak, ondan sonra bir, bir, bir şey duysak mesela, eski bir bunun efendim e, bir sıkıntısı olmuş, yahut bir sıkıntın olmuş, geçmiş olsun demezse, yahut bunun iyi, iyi günü olmuş, hayırlı olsun, uğurlu olsun, iyi hayırlı bir haber aldım demezsek birbirimize, e, bu nihayet sonunda yeter, yeter biter. Şimdi gelirken dedim, aklıma geldi arabada. Dedim ki böyle toplu halde olduğumuz zaman da bir resim çektirmemiz lazım dedim. Resim taraftarı değilim ama çektirmemiz lazım dedim. Niçin? Ha, bu rahmetli oldu, bu rahmetli oldu, bu rahmetli oldu. Oraya bakarsın bakarsın. Ondan sonra en sonunda hepsinin ruhuna Fatiha dersin. Yani ölenlerin ruhuna Fatiha dersin. Bir faydası olur. Kimler işte o zaman kaybolmaz. Bu falan kesti, falan kesti, falan. Mesela benim Ömer ağabeyim vardı, Allah rahmet eylesin. Onun çocuğu vardı. Fehmi, e, Ankara'da, Ankara'da çocuğu vardı. Ömer ağabey rahmetli, Muammer isminde. Onun çocukları var.
Bana sürekli bir gerçek ortaya çıkıyor.
Benim amcam, öz, babamın amcasının çocukları.
Öyle düşünüyorum.
Ama nerede bulacaksın? Ankara'da yetişmişler. Orada nerede olduklarını da bulamam yani. Akrabalık öyle değildir. Akrabalık birbirini aramak, sormaktır. Yolda geçiyorsun. Amca nasılsın, iyi misin? Sor, bir sor. Selamun aleyküm de. İşte, işte ben tanıyamadım oğlum, tanıyamadım seni de. Der söylerim. Sor. Ha ben falan deyince tamam oğlum, sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yetmez mi bu? Allah razı olsun yetmez mi yani?
Yeter tabii.
Helvacı Hafız vardı, Helvacı Hafız. Sapanca'nın velilerinden, keramet sahiplerinden. Babamla çok samimiydiler. Babam ondan dua isterlerdi. Helvacı Hafız'dan dua isterlerdi. Çok bana dua et derlerdi. O da derdi ki Allah razı olsun. Bundan büyük bilmiyorum ki söyleyeyim. Bak, biz söylüyoruz ama duanın büyüklüğünü bildiğimiz yok. Ben Allah razı olsun diyor. Allah razı olsun. Bundan daha büyüğünü, duayı bilmiyorum ki olayım, oğlum. Onu söyleyeyim sana. Bu kadar büyük. Allah razı olduktan sonra ben başka ondan büyüğü yok. Ne, ne yapacağım ben? Ama o, o bize ufak geliyor. Küçük geliyor. Onun için işte böyle giderken daima kısadan Allah razı olsun dedi mi yeter. Onu demek için de tanımak lazım, tanıtmak lazım. Unutmamak lazım, hal hatır sormak lazım. Emin olun seksen dört seksen beş yaşındayım. Tanımadığım, bak bugün bile şimdi ikindi namazında geldi birisi elimi öptü. Aa, geldi ben, ben, bir öptü. Dedi ki, dede dedi, ben dedi Ömre'ye gidiyorum dedi. Ben Ömre'ye gidiyorum dedi. Bir elini öpeyim diye geldim dedi. Bitti. Dünya yetti. Bana dünya yetti. Dünyada yetti yani. Benim, ben, benim torunum yerinde insan. Süt torunu benim yani. Yetti. Onun için yaşlılar daima hal hatır sorulması, gençler tarafından hal hatır sorulmasını isterler. Yaşlılar isterler. Gençler de onlara karşı muhabbeti, sevgiyi devam ettirmesini ister. Öyle olması lazımdır. Ve mutlaka sana telefon gelecek de ondan sonra mı beni arayacaksın?
Yani bak işte eski adaya giderken geçen de Adapazarı'ndan gelirken geliyoruz dediler. E, Şemsi Odabaşı, Mustafa, üç dört kişi Adapazarı'ndan geliyorlarmış. Uğrayalım demişler. Bir saat, bir buçuk saat, iki saat kadar oturduk, konuştuk ama, ama çok çok sevindim. Niçin? E, onların yaptığını ben yapamam. Yani Sapanca'ya yayan gidip gelemem, Adapazarı'na gidip gelemem. Onlar giderken gelirken Yaşar abimiz var demişler, uğramışlar ve bir sohbet yaptılar, yaptık beraber. Onun için birbirlerinden halinden, ahvalinden anlayabilmek için görüşmek lazım. Senin dünya kadar derdin varmış, o derdinin yarısına ben çare bulurmuşum. Ama sen onu bana aktarmadıktan sonra ben nereden çare bulacağım, değil mi? Öyle yani çare bulurum deyince ben çare bulan hocalardan değilim de yani birbirimizin içini dışını bilmemiz lazım demek istedim kardeşler. Allah hepinizden razı olsun.
Zaten
Ee, daima birbirimizin geçenler, geçenleri unutmayalım. Geçmişleri unutmayalım, geçmişleri. Ev kaldırdığımız zaman, el kaldırdığımız zaman anneme babama değil, Ya Rabbi işte dedeme, dedemin büyüklerine, dayıma, halama, teyzeme derken böyle hepsini sıralamaya çalışalım. İmanla vefat edenleri katalım duamıza. Duaya ihtiyacımız var. Evet efendim. Allah razı olsun bunu böyle tertip edenlere, bu, bu duruma kadar getirenlere, bu hale gelinceye kadar e, çok koşanlar oldu. Başta Galip kardeş, böyle şey olmasa şey yapma. Yapıyorlar. Trabzonlular günü diyorsun. Dünyanın insanı toplanıyor. Trabzonlular günü diyor. Artvinler günü, dünyanın insanı toplanıyor. Biz de, biz de sadece Şahinler günü diye bir gün tertip ederiz. Hal hatır sorarız.
Evet.
Ondan sonra <clears throat> unutmayız birbirimizi falan. İyi olun. Bak ben bunu çoktan şeyde görmemişim. Pazarda gördüm bir iki yengeyle beraber pazara gelmişlerdi. O zaman ayaküstü şöyle bir şey sorduydum. Sor konuştuydum. Daha unuttum. <coughs> Ya. Siz de yaşlanacaksınız bir gün. İhtiyarlık Şahsa mahsus değil, bütün insanlara mahsus olan bir ihtiyar. <coughs> Siz de yaşlanacaksınız bir gün. Ondan sonra anlayamayacaksınız, duyamayacaksınız belki. İşte o zaman birbirinizi hatırlarız. Ha, bir Yaşar abimiz vardı, o da o da böyle söylüyordu, duymuyordu diye hatırımıza gelir. Fakat duayı bırakmıyoruz şeyden, duayı. Çoluk çocuklarımıza dua edelim. Çok kötü durumdayız kardeşlerim. Çok kötü durumdayız, çok. İşin farkındayız veya farkında değiliz ama çok kötü durumdayız yani. Çok iyi, hayatın en şey zamanı. Televizyon, hele hele bu televizyonun yaptığı tahribat, ne bileyim ben, yapılacak şeyler değiller de. Aile efradı içerisinde hiç razı olmadığım şeyleri başımı eğip kabul etmek mecburiyetinde kalıyor. Yoksa yoksa darmadağın nasıl olacak ortalık? Yani onun için çok şey değil. Bir, bir evlat yetiştirmek, kız olsun, oğlan olsun, bir evlat yetiştirmek çok zor oldu. Evet. Hatta geçen de şöyle sohbet ederken kadınlar da vardı da birisinin gelini bir yere gitmiş.
Sen çekmene gerek yok. Çek.
Evde de bir kızı var.
Çekiyorum ben. Sen resim çekmek istiyorum.
Şimdi o giden bir yere gidenin arkasındakiler diyorlar ki o giden şey kayın, kayınpederinden izin almamış.
Çeksin çek. Çeksin resim yapalım.
Kızı izin almadan gidiyor her yere, nereye. Baba ben falan yere gitmek istiyorum.
Bana göre.
İzin verir misin?
Bana göre bunu istiyorum.
Git kızım. Falan yere gitmek istiyorum. İzin verir misin? Git kızım. İzin veriyor.
Video, video mu?
Gelini
Çek bir resmi olsun.
almamış böyle bir izin. Bundan bahsediyorlar baktım. Ben de kulak veriyorum. Komşunun evinde.
Sen de video mu çekiyorsun? Hı?
Şimdi <laughs> gelin de diyor ki gitmiş gelmiş gelin diyor.
Video nerede?
Ben enayi miyim diyor. Kayınpederimden izin alacağım böyle gideceğim diyor. <laughs> Hadi, hadi bakalım. Ben enayi miyim diyor. Ya enayilik midir o?
İzin almak enayilik değil ki.
E, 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 ama,
Ona göre öyle.
Demek öyle öyle yetiştirilmiş.
ama öyle bir devir geldi.
Ona göre öyle.
Onun anlayışı resmi.
Öyle bir devir geldi işte.
Öyle yetiştirilmiş.
Öyle bir devir geldi.
Gururuna yediremiyor. Çekiyor mu ama? Çekiyor mu?
Zor, zor bir devir geldi. Allah sıhhat selamet versin, yardım etsin anneye babaya, evlat yetiştirene, çocuklarınıza şeyleri, İslam'ı, İslam'ı bilgileri ihmal etmeyin. Ne olur. Yani Bir namaz kılacak kadar bilgiye sahip olmazsa olmaz. Bir çocuk yani bir namaz kılacak kadar tekbir alınca arkada ne söylenir? Efendim onun arkasından nasıl okunur, ne okunur, bunları çocuklarımız öğrensinler. Bak şeyler, camilerde dersler başlıyor yarın değil öbür gün. Başlıyor. O bilgiyi vermek lazım.
Öğrenme imkanları var.
Çek buradan.
Kimse okumuyor. Çünkü camide kitaplar var. Hiç açılmamış kitaplar.
Çek.
Kitaplar var.
He.
Kur'an-ı Kerim tefsiri var, şu var, bu var, hepsi var. Hiç açılmamış. Kimse okumuyor.
<laughs>
Okumak da istemiyorlar.
Öyle var.
Hep bilmiyor. Okuma yazma dil var mı şimdi?
Şimdi onu anne baba da takip edecek.
Cami, cami anlamıyor.
Hocaya götürecek ki hocam bu iki tane çocuk benim çocuk bunları sana teslim ettim
Çekiyorum baksana. Çek. Hala çekiyor. Emin misin?
Evet, on üç dakikada çekiyor.
deyip de iş bırakmayacak. Onu arasa çocukları imtihan edecek. Ondan sonra o imtihan ederken
Küçük yaşta başlamak lazım o dediğin şeylere de yani.
onlar yanlış mı söylüyor, doğru mu söylüyor?
Daha sonra önemli değil ya.
Bunları
Şunu patlatacak.
bunları bir takip etmek lazım. Hocaya haber vermek lazım. Ne bileyim zor dedim ya, zor.
Ne diyor ben bilmiyorum. Bilmez diyor.
Dediğim gibi.